Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda Pinterest'te çok sık karşılaştım İğne oyasından yapılmış havlu kenarı modelinin tığda yapılışını paylaşacağım. Havlu kenarının yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar alt kısmından ben bu kadarını ördüm. Kısaca anlatayım. yirmi zincir üzerine başladım. Dönüşlerde altı zincir çektim. Aralarda iki zincir çektim. Aradaki zincirde de altı zincir çektim. İçerisine beş tane trabzan yaptım. Birer tane de trabzan yanlarına yaptım. Bu şekilde göstereyim. Ve modelimi böyle tamamladım. Şimdi arkadaşlar şu alt kısmından başlıyorum. Kutucuklara üçer tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Bu şekilde on üç kutucuğa sık iğne yapacağım. on üç kutucuğa sık iğne yaptım. on dördüncüye geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Zincir çekiyorum. Şu on dokuzuncudan tuttum zincirinden arkadaşlar. bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. yirminci zincirime ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde aşağıya doğru yirmi tane ikili trabzan yapalım. Dönüyorum. bir, iki zincir çektim. Tekrar bir sıra gidiyorum üzerinden arkadaşlar. Bu şekilde sıramı tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Böyle dibine battım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye sık iğne yapıyorum. Dönüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sık iğne de yaptım. Geçiyorum şuradaki zincire. Buraya da bir dört tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayıyorum. onuncuya bir sık iğne yapıyorum. Dönüyorum. bir, iki zincir çektim. Zincirin içerisine iki trabzanımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir sıra daha arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi bakın şurayı ve denk gelen tarafa bir, iki, üç. Üçüncü zincir pardon trabzana sık iğne yapıyorum. Sonra sık iğneme devam ediyorum bu şekilde. Aşağı kadar geldim. Daha sonra alttan devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size şimdi. Bir kutucuğu atladım diğerine. Sık iğnemi yaptım ve devam ediyorum aynı şekilde. Bir sık iğne yaptım. iki, üç. Diğerine geçiyorum ve bu sırayı böyle devam ediyorum. Arkadaşlar ben burada tamamladım. Siz devam ettiğiniz zaman arkadaşlar şu kutucuklardan yirmi dört tane yapın. yirmi dördüncüye bu şekilde diğer modeli uygulayın. İpimi baştan ikinci sık iğneye sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki sık iğne. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Toplamda sekiz petek oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. İlk peteğe bir sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Sıra sonuma geldim. altı zincir çekmiştim. Ona batmıyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Dönüşlerde altı zincir. Diğer yerlerde üçer zincir çekeceğim. Peteklerimi bire düşüreceğim arkadaşlar. Peteğimi bire düşürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Son peteğime sık iğnemi yapıyorum. Alttan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on saydım arkadaşlar. Ters taraftan bakın. Bir sık iğne yapıyorum. Ve ipimi koparıyorum. İpimi ilk trabzana sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yedi petek oluşturacağım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. dokuz sıra yaptım arkadaşlar. Bu da onuncu sıram. Dönüşlerde dört zincir çekiyorum. Diğer yerlerde üç. onuncu sıramı tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk peteğe bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Bir sonrakine bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk peteğe bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Peteğim bire düştü. Bir zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı peteğe bakın.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki peteğe geçtim. üç zincir çektim. Bir sonraki peteğe geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Aynı yere sık iğne yaptım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son bir peteğim kaldı arkadaşlar. Bunu da oraya bir sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar şimdi isterseniz aşağı kadar uzun bir zincir çekebilirsiniz. Ama ben öyle yapmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. İpimi uzatacağım. Bu şekilde ipimi çıkarıyorum. İçinden geçirdim. Bir düğüm attım böyle. Daha sonra ipimi tutuyorum sıkıca. Şuradan tığımı çıkardım. Şu parmağımla tuttum arkadaşlar, kayma olmasın diye. Bir zincir çektim. Sıkılaştırıyorum. iki, üç zincir çektim ve bu şekilde peteklerimi yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi son olarak bir, iki, üç sayıyorum. Dördüncüye battım. bir, iki, üç, dört, beş sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye bir sık iğne yapıyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. bir, ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Aynı yere sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde beş tane yapacağım.
Sonra ipimi koparacağım. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Son hali bu. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umuyorum ki siz de beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.